Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Almanya videosuyla karşınızdayım. Ve bugünkü videomun konusu Almanya'ya geldiğimde şaşırdığım şeylerden bahsedeceğim. Yani burada garipsediğim, Türkiye'de daha farklı olan, burada daha farklı olan şeyler. İlk olarak marketle başlıyorum arkadaşlar. Burada marketlerde kasalar aşırı hızlı ilerliyor. Yani o kadar çok panik yapıyorum ki, çünkü kasiyerler gerçekten çok hızlı bir şekilde ürünleri geçiyor. Ve sizin bir an önce onları torbaya, poşete koymanız lazım. Ha, bu arada torba poşet demişken burada öyle plastik poşet satılmıyor. Genelde insanlar kendi çantalarını kendileri getiriyorlar. Ama yani bir tek Türk markette gördüm plastik poşet satan. Onun dışında böyle kağıt torbalar oluyor. Onlardan alabilirsiniz ya da normal kumaş çantalar oluyor. Onlardan alabilirsiniz. Ama onun dışında asla poşet satılmıyor. Zaten çoğu insan yanında çantasını, torbasını getiriyor. Şimdi ikinci konu arkadaşlar, doğum günleri. Biliyorsunuz Türkiye'de doğum günleri böyle büyük bir olay gibi kutlanır. İşte herkes bir sürpriz yapar. İşte iş yerinde ya da okulda aman işte bilmem kimin doğum günü varmış, ona işte gizlice pasta alalım, hediye şey yapalım falan. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada doğum günü olan kendi ikramını kendi getiriyor. Yani işte pasta olur ve börek çörek olur, ne yaparsa artık. Yani doğum günü olan, bugün benim doğum günüm, bu da benden size yiyecek, içecek deyip kendi getiriyor. Bence bu da garip ama bence güzel bir durum. Çünkü kimse bu tarz şeyleri hatırlamak zorunda değil. Tabii ki hatırlayan ufak hediyeler alıyor. Ama yani burada da şey gibi değil. Doğum günlerinde mesela bir kart vermek, bir çiçek almak, bir çikolata vermek, bu gerçekten insanlara yetiyor da artıyor. Daha fazlasını beklemiyorlar. Daha fazlası genelde yapılmıyordu zaten arkadaşlar. Bir diğer konu çöp ayrıştırma konusu. Yani burada gerçekten geri dönüşüme önem veriyorlar. Camları bile farklı renklere göre ayırıyorsunuz. İşte yeşil cam, beyaz veya kahverengi olarak. Onun dışında plastik ayrı şey yapılıyor. Onun dışında ya burada şu an inşaat var da tepede şu şey dönüyor, biraz korktum. Kafamıza düşmez herhalde, neyse. Kağıtları ayrı tabii ki. Ya her şeyi ayırabildiğiniz her şeyi ayırıyorsunuz arkadaşlar. Ayrılmayan ve geri dönüşüm olmayan şeyler de farklı bir kategori olarak o şekilde atılıyor çöpe.
Vallahi biraz tırstım bu şeyden. Neyse. Diğer bir konu arkadaşlar, pazar günü. Pazar günün için zaten ayrı bir video çektim. Onu izleyebilirsiniz. Yani pazar günü başlı başına bir konu zaten. Yani pazar günü garipliği. Ama ben onu da seviyorum. Burada arada yukarıya bakıyorum. Burada özet geçecek olursam arkadaşlar, pazar günleri hayat duruyor diyebiliriz. Merak ediyorsanız ilgili videoya gidebilirsiniz. Bu arada notlarım var. Buna arada bakıyorum ne anlatacağıma. Ondan sonra size söylüyorum. Evet, 5. maddemiz nakit kullanımının yaygınlığı. Burada zaten arkadaşlar bankamatik diye bir şey yok neredeyse. Yani o kadar az ki. Hani mesela benim kullandığım banka çok ünlü bir banka. Almanya'da hani bayağı yaygın bir banka. Ama bulunduğum şehirde bankamatiği yok. Yani bir tane banka var. Bankaya gidiyorum. Bankanın içinde 2-3 tane ATM var. Oradan paramı çekiyorum. Yani her seferinde bankaya gitmem gerekiyor. Yani bu şekilde bankamatik gibi bir şey yok. Bazı yerlerde para çekme cihazları, tamam ona da bankamatik deniyor ama o da hani böyle genel bir bankamatik olduğu için genelde şey kesiliyor. 5 euro falan işlem ücreti kesiliyor çekme başına. O da iyi değil yani. Bir de şey arkadaşlar, dediğim gibi nakit kullanım zaten çok yaygın ve bu yüzden de birçok yerde 5-10 euroluk bir ürün aldıysanız, yani 10 euronun ya da 5 euronun altındaysa kartla ödeme kabul etmiyorlar. Aslında benim bildiğim kadarıyla bu yasak. <laughs> Böyle bir şey yapamazlar ama yapılıyor. Yani diyorlar 5 euronun altındaysa nakit ödemek zorundasınız ya da 10 euronun altındaysa. Bu tarz şeyler de oluyor ki zaten insanlar genelde nakit kullanmayı tercih ediyor. Bir de arkadaşlar burada nakit kullanırken de ay ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Burayı keselim, kestik. <laughs> Hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet, hatırladım şu anda. Kredi kartı diye bir şey yok denecek kadar az yani. Neredeyse hiç kredi kartı kullanılmıyor. Kartla ödeme yaparlarsa da insanlar genelde banka kartı kullanıyor. Onun dışında her yere randevuyla gidiyorsunuz. Yani Türkiye'deki gibi çat, çat kapı gideyim bir şeyler hallolsun genelde olmuyor ve randevu, yani konu ne olursa olsun arkadaşlar, randevuyu hep Çok böyle ileri tarihlere veriyorlar. Yani müsaitlikleri olsa bile randevular hep gerçekten çok geç tarihlere veriliyor. Neden böyle anlamıyorum. O yüzden çok fazla şey yavaş işliyor. Buradan hemen başka bir konuya bağlayacağım. Örneğin tadilat, tamirat işleri. Bunlar da çok yavaş arkadaşlar. Mesela hemen bir örnek vereyim. Abimlerin camında bir problem oldu ve usta bakmak için bir ay sonraya randevu verdi. Yani sadece bakmak için. Baktıktan sonra çözüm için de bir 2-3 ay geçecek. Yani siz düşünün işte, böyle bir şeyi yaptırmak gerçekten zaman alıyor. O yüzden biraz şey oluyorsunuz. Kendiniz ustalaşmanız gerekiyor bazı şeylerde. Onun dışında arkadaşlar Almanlar gerçekten çok dakikler. Hani Alman dakikliği diye bir şey gerçekten var ve bu burada buna dikkat etmeniz gerekiyor sizin de. Hani ben Alman değilim, dakik olmak zorunda değilim gibi bir şey olamaz <laughs> maalesef. O yüzden siz de burada dakik olmaya alışıyorsunuz ve dakiklik demişken Almanlar mesai saatlerine çok önem veriyor arkadaşlar. Yani Türkiye'deyken işte işim bitti çıktım gibi bir şey olmuyor. Her daim ulaşılabilir olmak zorundasınız. Hafta sonu olsun, akşam olsun fark etmiyor. Ama Almanya'da arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani mesai saatiniz bittiğinde işiniz bitiyor ve hani siz birine ulaşmaya çalışırsanız mesai saati dışında bunu çok büyük saygısızlık olarak görüyorlar ve gerçekten <laughs> yapılmaması gereken bir şey. Bunu aklınıza bulundurun eğer buraya gelirseniz ve insanlar zaten bu konuda çok katı. Mesela mesaisi saat 5'e kadar, saat 5 oldu, benim işim bitti, beni ilgilendirmiyor diye gelebiliyorlar. Ya da işte tatildeler diyelim. Biz şimdi Türkiye'de tatildeyken, ki Türkiye'de tatil de biraz mümkün değil ama neyse. Türkiye'de tatildesiniz diyelim. Yine ulaşılabilir olmak zorundasınız arkadaşlar. Ama burada öyle bir şey yok. Kimse kimseye yazamaz yani tatildeyken. Onun dışında zaten tatil demişken gerçekten burada hani ilk girdiğiniz sene direkt zaten tatil hakkınız oluyor. Öyle hani Türkiye'deki gibi bir sene tatil izni yok gibi bir şey yok. Hani girdiğiniz gibi 30 gün izniniz direkt sizin oluyor. O yüzden bu da gerçekten <laughs> şaşırdığım bir şey. Çünkü insanlar bir de kullanıyor. Üstelik tatilinizi kullanmazsanız yasal uyarı geliyor. Şu kadar izniniz kaldı, işte şu süreye kadar bunları kullanın falan gibi eve mektup geliyor arkadaşlar. Ha, bu arada yine konu konuyu açıyor işte bahsedeceğim şeylerden. Mektup demişken Burada her şey mektupla geliyor. Yani posta kutusu kullanmaya alışıyorsunuz. Her şey kağıtla. Sürekli eve bir mektup geliyor. Her gün mektup geliyor. Bazen 3-5 tane mektup geliyor. Yani <laughs> özetle mektup geliyor arkadaşlar. Her şeyi kağıtla halletmeye alışıyorsunuz. Zaten Almanların kağıt işleri çok meşhur arkadaşlar. Onun dışında son bir konum var. O da ev bulmanın zor olması. Bunu da zaten ev kiralama sürecimi anlattığım bir video çekmiştim. Orada biraz bahsetmiştim. Gerçekten ev bulmak çok zor arkadaşlar. Yani benim şaşırdığım ve aklıma gelen konular bunlar. Siz Almanya'ya geldiğinizde neye şaşırdınız? Bunu lütfen yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Ufak bir lokasyon değişikliğinden sonra karşınızdayım arkadaşlar. Otobüse binmem gerekiyordu. O yüzden az önce konuşmamı yarıda kestim. Ama en son yorumlarda buluşalım diyordum. Sizin aklınıza gelen bir şey varsa, şaşırdığınız bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.